Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine Habil var yanımda. Dördüncü bölüm arkadaşlar, söyledim hatırlamıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pardon, üstte de açıklamada gördüğünüz gibi evin üst katına çıkacağız arkadaşlar. Şimdi Habil sen direkt merdiven
Merdiven yapayım.
yapış ke.
Yapayım ki. Yapayım ki.
Huşke.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Ha dur, özel lafını unutmuştuk senin. Söyle.
He. Kankiler, ben bu videoya bu sefer 200 like istiyorum. Sizden de inşallah atarsınız.
Niçin 200 like istiyorsun öbürleri de?
Çünkü bu daha zorlu bir video. Daha çok uğraştırıyor.
Üst kat çıkıyoruz çünkü.
O yüzden yani inşallah da olursunuz.
İnşallah.
Seviyoruz.
Arkadaşlar abone olsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sen kapak yaptın mı üst için?
Yok yok, yapmadım.
Arkadaşlar bir de biz odun kastık, onu söylemeyi unuttum. Video dışı böyle çevirdik hatta biz. Üst katı şeyler yapacağız arkadaşlar.
Tamam ben.
Beyaz odundan.
Ha, biz öyle düşündük aynen.
Ha, hem renkli gibi bir şey oluyor da.
Beyaz odun.
Ben arkadaşlar Habil şu alttaki koyu meşe miydi neydi onu seviyor. Ben de beyaz odunu çok seviyorum. Biz ikimizin rengi de olsun dedik değil mi Habil?
Aynen, sıkıntı yok. Neyse. Ha, şey bulmamız gerekiyor. Kum.
Aa, aga ben gidip kasayım, sen evi tamamla. Al sana 53 tane odun atayım. Al şuraya.
Ah, nerede lan?
Al. Ben gidiyorum. Bir yerde bulmuşum zaten. Boş ver, gidip arayacağım ben. Atladım.
Tamam kanki.
Arkadaşlar belki şey de yapabiliriz bu bölüm madene de.
Aa, oğlum çok şey. Allah. Düştüm lan.
Arkadaşlar belki bu bölüm madene gideriz. Veya gitmeyiz, evle uğraşırız sadece. Değil mi abi?
Yani.
Ben öyle düşünüyordum ama bilmem.
Yok ya, maden falan biraz zor olur.
Tam öbür 5. bölümde bu kaçıncı bölümde ya?
4.
Ha 5.
Kanki biz burayı aşağı yapalım. Aşağı gibi yapalım.
Nasıl aşağı gibi?
Şurayı var ya. Hani cam yapıyorduk ya.
Hı hı.
Öyle yapalım. Sen niye full koymuşsun?
Ya sen ne yapıyorsan yap, ben bilmiyorum, şu an bir şeyler arıyorum. Ne dedin hiçbir şey anlamadım zaten.
Tamam kanki, sen boş ver, sen işini yap.
Yapıyorum da ben şu anda arıyorum o kırdığım yer. Heh, buldum kırdığım yeri sonunda. Yakınmış da hiç yerini bilmediğim için. Şöyle kum atalım. İnceden yapalım mı üst katı?
Üst katı da aynı alt kat gibi yapalım ya.
Ya belki kum yeterdi aslında. Niye yetmesin ki? Ya buradan full su mu çıkacak, ne olacak?
Bilmiyorum.
Dörtlü mü yapalım? Üçlü mü?
Nasıl dörtlü mü?
1, 2, 3.
4 kart yapacağız, 4 kartlı.
Tam dörtlü. Tam dörtlü.
Ben 4 yapmıştım da. Bilmiyorum ne oldu.
Dört daha iyi bence. Ben zaten kendim de dört seviyorum.
Ben 4 seviyorum. Aa kanki ya bayağı buradan su çıkıyor. Video izleyenler görmüştür. Da sen de video izle, bayağı her taraftan su çıktı. Tarlanın altındayım ya.
Oradan daha süper kanki. Doğru.
Ben topluyorum vallahi güzel.
İyi topla.
Burası da bizim kum yerimiz oldu arkadaşlar. Tarlanın altına ben dedim habire tarlanın altına var da habire de yok, ben baktım da. Aha kürek kırıldı. Bir de su çıktı. 48 tane topladım ya, yeter.
Kanki.
Ne oldu kanki?
48 mi?
Hı hı.
İyi tamam.
Kürek de kırıldı zaten.
Tamam. <gasps> Şu an.
Küreğin canı az herhalde, bilmiyorum vallahi, videoda bakarız. Ne oldu kanki, niye sana kanki dedim?
Tamam bir şey yok ya.
Tamam ben direkt bunları atıyorum fırına, yapıştıracağım. Aa ben köylü.
Neyse. Üst katını şey yapalım. Olmazsa havuz. Yani üst katını normal odundan yapalım, olmaz mı?
Nasıl evin alt kat olduğu gibi mi?
Aha.
Ha yaparız ya. Bende o ondan çevrilmiş bayağı var.
Bende baya baya var.
Sen hepsini ona mı çevirdin?
He. Bu sefer cam fazla olacak ama. Olur mu? Cam şöyle olacak.
Yok ya, çok fazla olur. O zaman ince cam yapalım.
İnce cam yapalım.
Ama chest odası olacağı için az yapmamız lazım.
Üçüncü katta çıkaralım mı?
Başka bölümde çıkarırsan bir tane daha doldur oraları. Ben de buranın içinde durdum zaten.
Tamam şundan da koyayım mı? İki, şöyle. Kanki.
Dur kanki ben geleyim üst kata bir. Bekle bir, nasıl? Bakayım bir.
Şöyle.
Dur şu kapağı. Şu kapağı çok sevmiyorum ya. Bir de yanlış yere koymuşsun.
Ya öyle koyulmuyor mu? Aa Allah, yanlış yere koymuşum. Nasıl kanki öyle?
Bakın bakın bakın. Oo güzel durdu abi.
Öyle iyi olsun ya.
Ha öyle iyi oldu. Ben de yanlış şey yapmışım zaten.
Ha tamam. Şimdi doğru koydum kapağı. Kapağı doğru koydum.
Şöyle bir de ha taş burada. Aa bizde kürek varmış da zaten. Hem de iki tane. Yeni bir tane yapayım ben. Ne oldu?
Allah. Kim bana vurdu?
Kendini düşün herhalde, ben alt kattayım.
Bilmiyorum da bir şey bana vurdu ama neyse. Tamam.
Okçu falan. Hı, tamam.
Olabilir.
Ben ha fırına koymuşum şeyleri.
Kanki tamam.
Ha
Full onları da yaptım. Gördüğün gibi.
aa, sen üst kat şey al, şu 10 tane sana lazım olur belki.
Ney? At.
Bende bayağı vardı hatta, bakayım.
Kanki bende var ya.
2,5 stack, 2, hayır hemen hemen 3 stack işte bu odundan var.
Tamam ben biraz şey getireyim. Sandık. Birkaç tane.
Oo dur dur dur. Abi sen yapma sen yapma, sen gitme üst kata. Bendeki bütün odunlarla sandık yapacağım. Ama bakayım ondan kaç tane kalmış.
Abi bütün hepsini de yapma.
Oo yo bütün değil. Bütün, bir stackle tek odun yapacağım.
Ben yapacağım kanki.
Ben yaptım.
Aga. Ben yaptım.
Kaç tane yaptın?
Bekle, sen yaptın mı hiç?
Yok, yapmadım.
Ben tam sen yapma.
Sen yaptın deyince.
Heh, 8 tane yaptım.
Tamam, gel yukarıya.
Çok yetmez de.
Ya getir yukarıya da. Yeter ya. Yer çekil.
Çok küçük. Aga zaten baksana şey oluyor.
Tamam, şöyle güzel. Onu oraya koy mesela.
Koyalım ya, böyle direkt gelir şuradan açarız.
Tamam.
Sıkıntı olmaz.
Sıkıntı yok, ben diğer malzemeleri koyayım. Bayağı fazla var bende.
Ha dur dur dur. Ay yanlışını yaptım ama. Neyse şu chest nerede Habil, çeksene de. Ha şunu kır. Oradakini. Bunun yerine ben crafting koyuyorum, daha havalı duruyor bak bir. Çok güzel durmuyor mu?
Aa, güzel duruyor kanka.
İki köşede de şey var.
Aynen. Çok güzel.
Hatta şöyle iki tane daha chest yaptım ben. Şunu da şöyle yapacağım.
Tamam.
Bakın ikisinde baba tam da tuttu ha. Burada da iki tane var. Burada da iki tane var. Gördün mü? İkili ikili.
Çok iyi oldu kanki.
Sanki büyük koltuk gibi var ya.
Neyse. Ben gene elime biraz odun alayım da.
Ben de böyle. Ha, ben de 12 tane yapılmamış var. Onları bir çevirelim.
Bu arada bu aralar şeye gitmeyi düşünüyorum. Mağarada yani şeyde. Neydi onun ismi ya?
Ne?
Yer altına giriyorduk ya.
Şey, yeraltı ev mi?
Ha. Yeraltı evi yapalım.
Ha evet arkadaşlar, onu düşünüyorduk da biz. Yorumlarda belirtsenize yapalım arkadaşlar.
Üçüncü katı çıkarttıktan sonra onu da yapabiliriz.
Yok, üçüncü kat çok yüksek olmaz mı ya?
Ya da
Ha buldum kanki, üçüncü bu en alt kat misafir odası olur.
şu olmaz kanki.
Üst kat en orta kat da şey olur, mutfak olur.
Mutfak ve
Mutfak ve sandık odası değil de mutfak yaparız. En üst kata hem sandık koyarız birkaç tane, bir de bizim odamız olur. Aa, pardon yanlışlıkla oldu.
sıkıntı yok kanki. Kanki ben 2 dakika.
Tam gel ya, ben bu şeyin etrafında dolanmayı sevmiyorum. Videoları izliyorum, böyle etrafta dolanıyorlar.
Kanki.
Ne oldu?
Kanki 2 dakika bekle, ben geleceğim. Videodan çıkıyorum.
He sen çık 2 dakika ya. Sıkıntı yok. Sen çıkınca kısmı olacak. Böyle. Arkadaşlar 2 dakika kapıyı çaldılar. Hemen geri geldim. Habil çıktı arkadaşlar. İşi çıktı birden. Biz de eve gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar geliyor. Kim? Allah. Arkadaşlar kılıcı var elinde. İsmi de Steve. Ya Habil desem Habil de değil. Skin'i falan ismi de farklı. Arkadaşlar vuracak şimdi bize. Allah ya arkadaşlar çok pis vurdu. Arkadaşlar çok güzel bir taktik buldum. Arkadaşlar kovalıyor. Oh, yürü git. Yürü git. Çık evimden. Çık evimden, yürü git. Bir daha görmeyeyim seni burada. Hadi. Arkadaşlar gidiyor. Yürü git. Git şu ormanla. Yürü. Bir daha da gel buraya. Seni görmeyeyim bir daha burada. Hadi. Arkadaşlar çok korktum, birden geldi.
Arkadaşlar sabah oldu, uyudum 2 dakika hemen. Şu arkadaşlar bizde yanımızda odun yokmuş. Şuradan beyaz odun birazcık kıralım. Arkadaşlar orada bir isim var. Arkadaşlar ses çıkarmayın. Üstüne zıplayalım. Allah! Evet arkadaşlar size bir şaka yapalım dedik. Habil arkadaşlar bu.
Şaka yaptık arkadaşlar. Kısa bir şakaydı bu.
He. Anlamışsınızdır belki ama dedik bir şaka da olsun videonun içinde.
İsmimizi de değiştirdik bile bile.
Hı hı.
Anlamazsınız diye.
Arkadaşlar güzel rol yaptım mı? Rolü güzel yaptıysam yorumlara R yazın. Ay, E yazın. Güzel yapmadıysam H yazın arkadaşlar. Habil de güzel yaptıysa H, H, R yazın. Güzel yaptıysa H, E yazın. Güzel yapmadıysa H, H, H yazın. Habil sen karakterini değiştirecek mi?
<laughs> Yok kanki böyle güzel sanki.
Yani biraz ince duruyorum da ondan söyledim. Kolumda saat de var.
<laughs>
Gel çatıyı düzeltelim. Çatı yapalım.
Kanki ben normalde de zaten inceyim.
Oo, <laughs> yanlış oldu kanki çatı, pardon özür dilerim, çatı yapıyordum.
Ben normalde de inceyim zaten kanki.
Bakın ben kendi adamımı göstereyim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben adamımı seviyorum. Çok güzel, şöyle bir üstümüzdeki zırhları da çıkartalım.
Arkadaşlar ona bedava geldim. Nasıl bir şeyse.
Arkadaşlar paralıydı. Bedavaya geldi bana.
O derece bir manyak olduğu için Minecraft'ta.
Hı hı.
Aslında ben de çok seviyorum. Kanki arkadaşlar yani bu evi bitirdikten sonra videoyu durdurmak istiyoruz.
Arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz. Bu şey ev bittikten sonra camları... Aa, aga sen yap da camlar pişmiştir ha belki.
Aşağıda mı?
Hı hı.
Kanki sen buraya ışık koymayı unutma da.
Aga ben hemen gider evden ışığı alırım.
Ben şeyleri alayım da. Camları alayım da. Sen mi aldın?
Hı hı. Sen ışık yap. Aa, köylü geldi aga, bir tane vursana koş şunu.
Ya yürü git bebek. Yürü.
Aga 59 tane varmış ha. 59 tane cam pişmiş.
Tamam kanki hadi sen git. Yap. Videoyu bitirelim. Sende ışık var zaten değil mi?
Bilmiyorum ki, yok herhalde. Bakalım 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 bakalım. Yok.
Kanki
Chest plate şey, chest plate diyorum ya, zırhlar dikelim.
sende var mı?
Ne ışık yok aga bende.
Yok değil mi?
Sen yap.
Ama ben yaparım ya. Bak burada varmış. Bir tane verdim.
Döndüm lahana gibi. Aga 24 tane arttı. Şundan bir tanesini kırayım, çok hoşuma gidiyor.
Kanki <laughs>
Resmen tikim oldu.
Kanki o kadar tik yapma ya. <laughs>
Değil mi? Abi bende 24 tane mürekkep varmış. Oyun birinci bölümden beri hala yanımda duruyor.
Öyle mi?
Vallahi.
Tamam kanki.
Videoyu istersen bitirelim. Köylüyü de kovalım evimizden.
Bir dakika şöyle ışıkları da koyalım.
Gel son bir evimize bakalım arkadaşlar şöyle bir. Son bir üst katımıza bakalım. Oo mis gibi. Vallahi arkadaş kanki burayı unutmuşuz ha.
Evet arkadaşlar şey.
Videomuz burada bitiyor. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Bay bay. Bay bay.